Rahat.
Bende de kapalı şu an.
Rahat rahat oyna.
Sonra ağlarlar mağlarlar.
Yo ben kapattım, harbiden kapattım.
Ulan direkt de direkt de M dört keleş vermez ya. Ya var ya.
Onu ben bıraktım buraya. Abi onu ben bıraktım.
M dört keleşi mi?
Yazık vallahi ya.
M dört keleşi kim bulmuş da bura?
Murat ben
Uzi var ha burada, silah olmayan varsa, silah bulamayan bulursa yakışıklılar.
Malzemeler bende.
Abi sise abanın ya.
Adam göremedik ya arkadaş. Scope yok bir de. Scope eksiğimiz çok kötü oldu.
Basıyoruz, basıyorum ben.
Sorma ya.
Şu evlere bir bakalım mı?
Beril var burada. yedi altmış iki var.
Scope lazım ya. Scope lazım bize.
Benzinin bir tanesini bırakıyorum ben.
Bırak abi. Bir tane de kit var bende. Kit de yok anasını satayım.
Üç tane bende var. Tamam, bitince paslaşırız ya, sıkıntı yok.
Kanka nereye gideceğiz?
Kanka bir gelin bana doğru.
Ha, buggy var şurada.
Enemies ahead!
Ya orada buggy var da Allah kahretsin bir tane araba yok lan. <clears throat> Eks bence eksiğimiz var gibi geliyor bana da böyle.
Sanki kastı gibi ha Murat.
Bilmiyorum, scope falan da kötü. Orta mesafe hiçbir bok yapamayız. Şu an var ya bu lootla bize.
Araç geliyor, araç geliyor köprüden.
Tamam, pusun pusun pusun.
Köprüden araç geliyor beyler.
Buraya pusun, buradan gelecek. Buraya pusun. Abi kanka arkaya götürsene buggy'yi. Görmesin görmesin. Bin arkaya, şu, şunun arkasına sakla.
Enemies ahead!
Gelecek o. Bura geçiyor. Nuh'un yanına gidin, onun yeri güzel.
Durdular mı?
Durdular. Abi dikkat et, bomba attım o tarafa. Çok ileri gitme. İleri gitme, bombalıyorum. Ah, sis attım yanlışlıkla. Neredeler lan Nuh, info versene.
Önümde.
Enemies ahead!
Gidiyor arkadan.
Arkadan gidiyorlar.
Ya ananın.
Şansımızın amına koyayım ben ya. Tepemize çıkmasınlar abi.
Murat gel gel.
Abi işte.
Karşı tepeye.
Şu üçlüyü alsanıza siz. Biz tepeye, tepeye, tepeye geçip
Seri seri karşı tepeye geçmemiz lazım.
Kanka be ben çok vurdum ya.
tutuyoruz biz. Tepeyi geçip tutuyoruz. Siz üçlüyü alın gelin.
Yanımda olsaydınız. Oha alana bak, alana alana git kanka.
Kanka dur bakalım, tepeye mi geliyorlar?
Bu buggy'yi al bak. Egemen buggy'yi al.
Düşman görüldü.
Kanka çok ayrı gidiyoruz ya, bu sıkıntı. Arabasız bir de iyice sıkıntı şu an. Ulan bir tane araba çıkmadı be, oyunun yarısına geldik amına koyayım. Nuh çok kötü, iki tane araba var.
Enemies ahead!
Kanka sakat ama ha, söyleyeyim sana Murat.
Sakat seri bineceğiz hemen hadi. Hadi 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 hemen seri. Atla şunu hemen. Gel. Bunun da yarı canı yok da. Götürür bize. Abi seri gelin bize. Atlayın hemen bize.
Çabuk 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 çabuk.
Alana girmemiz lazım ya.
Yalnız o Toros'un içinden geçecektim ben var ya. Birazcık öne gelseydi. M R yaptılar.
Kanka ben bana çok yakındı, ben çok vurdum. Ben çok vurdum, acayip çok.
İşte aynen bize uzaktı, bize uzaktı. Bize yakın ol, biz de yakın olsaydık sıçardık ağızlarına.
Bir de info vermedin abi hemen. Biz tedirgin geldik senin yanına.
Kanka aşağımdaydı biraz.
Yani info ben ağacın dibinde indiler sandım ben. Eve girmiş adamlar. Info ver kanka direkt, sıkmadan info. Herkes aynı anda yapıştırsın.
Yani bir şey diyeyim mi? Lootumuz çok kötü ya.
Ya bu şu an araba varken sıkıntı yapmaz bulut bize. Yakın temas girişeceğimiz için ama araba olmasaydı.
Oğlum on kişi kalmış dayı ya.
Ya anasını mı çok korkak oynadık be. Adam yok piyasada. Valla.
Kanka korkak değil, adam bulamadık ki.
Benzini basıyorum Murat.
Bas abi sen de.
Son benzini bastım.
Git kanka git, aram burada bitecek. Çatıya çıkarız, git git buraya gir.
Eve mi alalım? Ya gezelim be, zaten kaç kişi var ya.
Aynen aynen. dokuz kişi kaldı. Ama Murat sana söylüyorum, şu tepeye çıksana.
Ulan adam.
Şu kayanın olduğu yere.
Geçeceğim şimdi. Şuradan bir bakayım şuraya. Gelen giden var mı diye. Evlerde mi pusuyorlar? Ne bok yiyor ibneler.
Abi sana söylüyorum, o adamlar işaret attığım yerdeler.
Abi biraz biraz kasıyor.
Yo yo şuradalar bak, şu arkaları var ya.
Şuraya iyi bakın, biraz kasıyor şuralarda.
Şu arkaları var ya.
Var mı adam?
Abi bu ses kimden geliyor böyle ya?
Egemen'den olabilir de.
Kanka arka taşlara gitti hepsi. Kesin ya, eminim.
Arka taşlardalar abi onlar. Böyle
Abi alan dışı ki
Şuralara bak.
kamerayla bir takım var orada.
burası.
Şuralara var ya.
Burası alan dışı. Neresi size arka taş
Buraya değil kanka, şuraya şuraya
Murat.
dediniz?
bak.
Tamam anladım.
Şuralara bak.
Ya oradan önünden geçtik, hiç mi sıkan olmaz?
Murat arabanı nitrolama da.
Ben bastım.
Araba lazım olabilir.
Bak, yakıt bastım ben bastım.
Bastın mı?
Abi hiç mi gelen olmayacak buraya, buralara doğru? Ulan o Toroslular nereye gitti, ben onu merak ediyorum.
Aa, aa, aa,
Drop var, drop drop.
Aa gördüm.
köşede.
Kenarda kenarda.
Karşıda karşıda.
Orada da var, dikkat. İlk şuraya girelim. Dalıyorum direkt vallahi ona göre. Sizde gerisi. Bak önümüzde adamlar. Ya üç
Sendeyiz ha.
Yapma abi.
kişi arka. Bir kişi kaldı. Bir kişi, bir kişi.
Ego sendeyiz.
Kanka sana yakın. Abi sürünün ona. Egemen alsın sizi. Egemen Yiğit abi al. Yiğit abi al. Yiğit abi al. Hemen Yiğit abi al. <clears throat>
Ego al Ego.
Oğlum ilk önce tut. Heh. Sonra sen tut Egemen. Yiğit abi sen beni al.
Yiğit abi, Oradan çıkama direkt. Egemen direkt oradan çıksan.
Yiğit abi bana al. Tamam onu al.
Bomba gelecek.
Tamam sıkıntı yok. Bir kere kalkarsak yırtarız bunları. Kanka hareket etmeden al be. Gözünün yağını be. Can basın, can basın, can basın sıkmadan. Sıkmadan can basın. Can basın sıkmadan.
Bomba geldi. Aşağı düştü ama.
Tamam sıkıntı yok. Tamam üç kişi kaldı bunlar.
Ayak sesi var.
Aa öldüler lan. Hepsi mi öldü?
Çok güzel. Rastlayabiliriz.
Hadi bas bas.
Yok. Bas bas bas.
Nerede bunlar? Önümüzde.
Bu köşedeler. Önümüzdeler.
Aa içeri giriş mi var burada? Hunlar bunlar. Çöp oldu hunlar.
Lan oğlum bu kadar da çalma yok be. Murat bu kadar da çalma yok be.
Ya abi sen neyin derdini yaşıyorsun abi? Biz neyin kafasındayız? Sen daha çalma <laughs> kafasındasın ya.
Sen var ya oğlum. Çok tehlikelisin ya.
Abi, abi manyak mısın abi ya?
Çilik var ya.
<laughs> Daha çaldın diyor bana ya. Ee, beş elli altı olan var mı?
Elim kolum titriyor lan.
beş elli altı.
<laughs>
Oğlum vallahi elim titriyor. Heyecan yaptım ya. O yüzden var ya. Bir de kit salar mısınız
Oğlum bu ar
Ya oğlum biz niye böyle yapıyoruz ya?
bana ya? Ya kanka işte şimdi iz-, millet izliyor falan ya.
M K varmış abi. sekiz x var, üç x var burada.
sekizi
Aldım aldım.
sekizi ben alayım. üçü alayım ya da.
Başka sekiz o. Al al başka sekiz o kanka.
Tamam.
Burada.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Mermi lazım abi bana ya.
Abi şuraya bak, atıyorum.
üç lazım bana.
beş elli altı, yetmiş altı tane.
Aha benim eklentilerin hepsi G G.
Malzemeler bende.
Ne oldu lan?
Haram olmasın.
Şunların arabayı alırız.
Tepeye bir çıkayım bir. Kuş bakışı yapayım.
Ya abi çok bence tırsak oynuyoruz. Çok üstünüz ya. Bir şey söyleyeyim mi? Buradakilerin hepsinden bayağı üstünüz, ben size söyleyeyim.
Bir şey diyeceğim. Biz nasıl düştük ya?
Kanka üç kişi üç kişi
Allah aşkına ya.
Abi arkadan üç kişi sıktı ama.
arkamızda kalmış. Ben bunu bastım. Oradalar hepsi diye adamlar üç kişi arkadaymışlar. O yüzden yani.
Bak hele bak nereden iniyor bak.
Yoksa var ya öyle bile bayağı vurduk, bir kişi kaldı onlardan öyleyken bile.
İki galiba.
beş kişi kaldı.
Ha N F S'lerden <laughs> gelenler var. N F S'lerden vuruldular abi.
Araç var. Kanka arkada drop var. Drop alalım mı?
Geçelim.
Şurayı bir dolanalım abi. Dön dön Murat, dön Murat tek.
Kanka git. Şey, Egemen'de. Egemen düz git kanka. Tamam. Kanka cover'a çek. Ba- bana vurdu biraz. Şu tepeyi alsana.
Egemen sen salsana aracı Murat'a.
Bana gel, gelin arabaya gelin.
Murat al aracı.
Çabuk. Baygını var abi, niye basmıyorsun?
Solda ağacın arkasında ya.
Gördüm gördüm. Basıyorum ben direkt.
Murat sakin.
Basıyorum basıyorum.
Kanka ne yapıyorsunuz?
Tamam, sıkıntı yok. Gelin buraya. Bana bir kit atın. Egemen kanka alsana Yiğit abi.
Egemen.
Kit atın bana da bir.
Kanka ben çok pasif oynadım vuruyorsunuz diye de.
Al abi.
Kanka tamam, sıkıntı yok. Rahat ol. Oğlum çok kendimiz heyecan. Bak kendimizi bitiriyoruz. Kendi kendimizi. Sakin olun biraz abi. Çok heyecanlı oynuyorsunuz. Ben hepinizi ben hepinizi biliyorum anasını satayım.
İçecek olan var mı abi?
Abi adamda var.
Bir tane adama vurulmayın diye sakin olun. Hep herkes oyuncu bu takımda. Boşuna toplamadık buraya amına koyayım.
<laughs> Ulan aklım gitti ya.
O oğlum işte bak, heyecan yapıyorsun, elin titriyor.
Deliriyordum az daha.
Eğim, eğim bile vuramıyorsun ya.
Oğlum bir de Egemen'e araç salmışsınız ya.
Abi o
Vuracağım ağzının üstüne.
şu <laughs> şu evleri alalım da. Aa dropta dropta dropta. Ağaçta ağaçta dikkat.
O A M yedim.
Alın abi, alın.
Ego.
Tamam. Diğeri nerede?
Göremedim ki ben adamı.
Ha, bir yeri uzaktan atıyor lan. Bu benim gördüğüm değil ki A V M'le. Aa, şunun infosunu ver Nuh kanka. Yarım saattir sıkışıyorsun.
Kanka ağaç ağaç.
O ağaç değil ki o.
Kanka bilmiyor musun sen ağaçta? O ağaç o ağaç.
Arkadaki mi? Şu değil mi? Arkadan geliyor sesi.
Öndeki kanka.
Ya şunu.
Bu işte.
Ne uzadı be. Ya gelseniz arabaya bir kişi ya, Allah'ını seversen. Ha, şimdi kızıştı araba. Canı az, basın. Tamam. Heh, bitti bu kadar. Bir kişi kaldı. Allah Allah. Hayırdır lan, hayırdır hayırdır.
Kanka sıfır kill lan. Bunu da ben alayım da bir kill alalım abi. Kim o alanı ölen?
Diğeri alanı öldü. <laughs> Lan bize Emre alanı ölmüş.
Alanı ölen kim? Emrah.
<laughs> Salak. Ulan Emre var ya.
Elinize sağlık abi.
Elinize sağlık.
Güzeldi arkadaşlar.
Sıfır kill'le de.
Bakalım neler yaptık.
Hasarlara bak hele hasarlara.
Vallahi çok az oynadık. Ben bu kadar az beklemiyordum şahsen.